Cenk Hoca, 21 yaşıma girmek üzereyim ama etrafımda kendimi kıyaslıyorum. Kendime çok genç kalmış hissediyorum. Geç kalmış hissediyorum. Kişisel gelişimi başlamaya. Bro, hiç kendini başkasıyla kıyaslama. Hiç kendini başkasıyla kıyaslama. Kendine öyle bir şart koyma kendine. Sen dünkü versiyondan daha iyi ol. Her gün yeni bir, daha çok güçlü, daha çok pozitif, daha çok sağlam kişi olmaya çabala. Hiç kimseyle sidik yarışma. Her zaman daha zengin olacak, her zaman daha yakışıklısı olacak, her zaman daha güçlüsü olacak. Ama sen dünkü halinden çok daha iyi olabilirsin. O yüzden hiç, hiç kimseyle kendini kıyaslama. Hiç kimseyle. Unutma. Bu hayat simülasyon gibidir. Hayal gibidir, rüya gibidir. Bugün var, yarın yok. Belki de bugün de yok. O yüzden bro, kendine öyle adaletsizlik yapma. Kendini o kadar ezme. Sosyal fobi yüzünden kızlara konuşmak çekiniyorum. İlaç kullanmak ya da yardım eder mi? Vallahi bence bir doktora baktır kendini. Bunları bir psikiyatriye konuş. Bazı ilaçlar gerçekten yardım ediyor. Gerekirse. Yani nabz düşürenler vardır. Seni daha çok relax yapanlar vardır. Serotonini artırmak vardır. Yani yardım edebilirler sana ama sana göre doğru ilaçtır. Ben diyemem sana şu ilacı al, bu ilacı al. Çünkü ben senin bilmiyorum senin sorunun nedir. Ama bir doktora bir baktırırsan kendini, iyi bir psikiyatriye, belki de yardımcı olabilir sana. Umut, yani evet hocam, isterim kız arkadaşım olsun ama 37 yaşında kadar yaklaşamadım. Kızları hiç reddettirmekten korktum, tipime güvenmiyorum. Bro, ben kaç tane çirkin adam vardır tanıyorum biliyor musun? Ki bebek gibi manitaları vardır. Ya özellikle bu Ruslar ya. Burada iskelede kaç tane tipsiz Rus adam var. Göbekli möbekli, o kadar parası da yoktur. Yanında bebek gibi bir fucking Rus karı var bro. Bebek gibi adam, tipine baksan fucking. Ugh. Bro. Karıların çoğu adam ister. Adamın özgüveni olacak. Bir adamın özgüveni olmazsa kendini korkak olarak gösterir. Maskülinlikten gidersin. Sen onu geliştirmen lazımdır. Reddedecek seni. Reddedersen olacak man. Cezaevine mi sokacaklar seni? Öldürecekler mi seni? Güzel şekilde sen kıza sordun, yemeğe çıkar mısın? Kız dedi sana yok. İyi günler, see you later, bye, fuck off man. Ne? Yani ne reddedilmekten çekilirsin? Ya insanlar reddedildi diye hayata küserler ya.
Pe bizim umurumuzda olsaydı vay halimize vay. Ben duygusal bir adamım ha. Ben de reddedilmekten hoşuma gitmez. Ama sonuçta who dares wins, man. Kim adım yaparsa, ilk adım yaparsa o kazanır. Bir adım yapmazsan kalın öyle. Cesaret ister ama cesaret kavga bile değil bro. Yumruk yemeyeceksin, bok yemeyeceksin, kurşun yemeyeceksin, sadece yok diyecek. Sadece yok diyecek. E bir, iki, üç defa yok deyince alışın artık. Bu umurunda bile değil. 10. karı, 9. karı seni kovar, 10. karı senin olur. En iyi Kasanovalar bile çok reddedilir. Size söyleyeyim. Yakışıklı adamlar var bilirim ki reddedilir. Umrunda değiller bro. Umrunda değiller. Biraz yüzsüz olacaksın. Çok duygusallığa bağlama kendilerini man. It's not worth it. Vallahi herkes der ki bence bir şey söyleyeyim. Benim için herkes şikayet ediyor Türk kızlar çok zordur. Ama benim için Türk kızlar en kolaydır. En kolay kız tavlamak benim için Türk kızdır. Öyle böyle değil. Her yaştan genç olsun, orta yaşlı olsun, yaşlı olsun hepsi benim için en kolay karılar Türk karılardır bro. Açık açık söylüyorum size. Açık açık söylüyorum. Bilmiyorum şivemdendir, ondandır, bundandır. Ama gerçekten Türk kızlar benim için çok kolaydır. Aşırı kolay. Hoca Zelensky, Putin or RTA, you know all these men are puppet or robot from Illuminati, reality of the world. It's all a fucking illusion, bro. Of course they're all in it, man. They're all fucking... It's all Illuminati, innit? All of it. Even back in the days, man, the kings and queens, the sultans, everything, man. They used religion and stuff like that to control people. These Illuminati, they writ the fucking books, man. They writ all these religious books. They writ them all down. They're controlling everybody, man. All of them. All of them. We just fucking pawns. We just fucking pawns. We're fighting each other and arguing against each other over ideologies. Over bullshit ideologies that were created by these cunts. Emre Obi Türkiye'de çok farklı bir karaktersin man. Ve girişkensin bro, tipine farklı. Türk kızları sever böyle. Yeah. Olabilir bro. Çekingen olmayacaksın. Dediğim gibi biraz cheeky olacaksın. Biraz yüzsüz olacaksın. Biraz öyle komik olacaksın.
Ya ben hatırlarım bir gün bir barda bir Türk kız neredeyse bana sövdü saydı konuştum diye. 2 dakika sonra donuna işiyordu gülmekten.
Ne yaptın? Öğretsene.
Ne yaptım? Ya ben dedim kendine eğer numaranı ver. Bu yıllar önceydi ha, ilk geldiğimde Kıbrıs'a. Numaranı ver dedi bana. Git ya dedi bana öyle. Git ya dedim, niye git ya ya dedim yine, niye git ya? Dedi git ya aman öyle öyle öyle. Dedim ne kadar terbiyesizsin sen ya. Ne kadar öyle şeysin ya. Ne kadar öyle şey ya. Çok kötü bir şey mi dedik ya? Nereye öyle konuştun? Ua. Ondan da yapar böyle böyle böyle. Ben de tamam yürüyorum gidiyorum ya, siktirip gidiyorum. Ondan sonra döndüm kendine böyle baktım. O da böyle zor tutuyor kendini gülmesin. Öyle zor tutuyor öyle gülmesin. Ondan <laughs> sonra bakıyorum gittim barın diğer tarafına içiyorum. Her dakikada kesiyor beni de gülüyor. Gülüyor bakıyorum ki ben gülüyorum, sonra yüzünü çeviriyor. Sonra yine bakıyor gülüyor, yine yüzünü çeviriyor. Derim seni gidi nazlı börek, seni gidi nazlı börek. You motherfucking nazlı. Ondan sonra öğrendim ki bu Türk kızların çoğu fucking nazlıdır. You know what I'm saying? <laughs> Ha. I'm giving life lessons on how to pull girls.
Abi bir kız var. Kızın ailesiyle arası kötü. Depresyonda. Kendini çok kötü hissediyor. İyi düşünüyor. Ben bu kızı nasıl yatağa atabilirim?
De nasıl <laughs> kız ister depresyondadır, aile problemi vardır.
Kız burada mı?
Burada ne?
Yok yani canlıda mı ya da arkadaşı söylüyor.
Yo, arkadaşı söylüyor. Şöyle diyeyim. Git kızla empati yap kıza. De kendine evet çok haklısın. İşte bu insanlar böyledir, şöyledir. Öyle empati yap kendine. Senin içkiye ihtiyacın var. En sevdiğin içki nedir? Vodka mı? Vodka. Dök gene bir iki tane damla vodka. Sonra sarıl kendine, öp kendine. Öyle teselli et kendini. Ağlat kendini biraz. Bırak kendini öyle ağlasın, boşalsın. Ondan sonra biraz daha öp kendini, okşa kendini. You know what I'm saying? Ondan sonra herhalde sular başlar akmaya. Sonra de kendine bilin, ben sana benim bütün stresini atacağım senden. Ben seni çok iyi hissettireceğim. Ondan sonra bir güzel çakarsan kendine, belki de artık kendini demez ha bro. Belki der wow, bak ne varmış dünyada. Ne güzel şeyler vardır bu dünyada. Ben bunları mı kaçıracağım? Kaçıracağım bu güzel şeyleri.
Güzel seçtir penis.
Ha, güzel tavsiye etmedim mi?
Aynen. Bir arkadaş öyle yapar.
Aynen. Bunun ilacı yani penis öyle mi?
Aynen. Aynen bro. Orgazm.
Bu arada.
Oksitosin. Öyle şüpheli varsa sahte ayakkabı hepsini çöpe attım. You know. Hayatta bir daha orijinal mağazadan başka bir yerden almam ayakkabı.
Ay benim arkadaşım da çok kokar ya.
I tell you that straight. Çünkü çakma ayakkabılar inanılmaz koku yapar man. Ve derler bana orijinal. Ben orijinal mağazadan hariç almam bir daha ayakkabı man. I tell you that straight. I'm gonna go to the straight real deal. Get the fucking real original.
Deri de kokar.
Deri de kokar ama şimdi çorapsız bazı adamlar var ya, şöyle çorapsız giyerler, kendilerini seksi zannediyorlar.
Ben de.
Terler, ayakkabın deri, senin cildin deridir. Bizim cildimiz deridir ya. Deri deriyi deyince başlar terlemeye, terleme bakteriye yapar. Bakteriye belli bir süre sonra koku yapar ya. Şimdi cotton, pamuk çorap giyersen o kuru tutuyor. O zaman terlemen çok. O zaman çok kokmaz. Yeter ki her gün yeni bir çorap giy ve her gün ayakkabını değiştirirsen ve her gün yeni çorap giyersen limitlersin kokuyu.
Ben şey baharat. Baharat da az ya.
Siz İranlılar o konuda
Ben çok baharat yerim ama ben hiç zaman kokmuyorum. Ben farklıyım.
ama senin arkadaşların çok kokar.
Ama şey hangisi?
Erkekler.
Evet, baharat.